Herkese selam. Bugün gökyüzünde karşılaşabileceğiniz en tehlikeli bulutlardan, yani cumulonimbus bulutlarından bahsedeceğiz. Bu bulutlar neden bu kadar tehlikeli? Nasıl oluşuyorlar ve pilotlar bunları nasıl fark ediyor? Hadi gelin bu detayları hep birlikte göz atalım. CB bulutları nasıl oluşuyor? CB bulutları, yani cumulonimbus bulutları, atmosferdeki en güçlü ve en yüksek enerjili bulut türlerinden bir tanesi. CB bulutları konvektif aktivite sonucunda oluşuyor. Bu süreç yer seviyesindeki sıcak havanın hızla yükselmesiyle başlıyor. Yükselen sıcak hava soğuduğunda su buharı yoğunlaşarak bulut damlacıkları oluşturuyor. Eğer bu yükseliş yeterince güçlü ve hızlı olursa bulut yüksek irtifalara kadar ulaşıyor ve bu da cumulonimbus bulutlarını oluşturuyor. Ve bu bulutlar genellikle 20.000 ile 60.000 feet gibi çok yüksek irtifalara kadar büyüyebiliyor. Dikey olarak kilometrelerce uzayabiliyorlar. Bir CB bulutunun içerisindeki sıcaklık ve basınç farklılıkları da o kadar yoğun ki bu durum şiddetli hava olaylarının oluşmasına sebep oluyor. Şiddetli türbülans, şimşek ve yıldırımlar, dolu, kuvvetli rüzgarlar veya şiddetli yağmur ve buzlanmaları söyleyebiliriz. CB bulutları özellikle büyük ve dikey hava hareketlerine sahip oldukları için uçaklar için şiddetli türbülans yaratabiliyorlar ve bu türbülanslar da tabii ki de uçuş güvenliğini etkileyebiliyorlar. Şimşek ve yıldırım kısmında ise CB bulutları elektrik yüklü bulutlar. Bu durum yıldırımların oluşmasına yol açabiliyor. Uçaklar da CB bulutlarının altında seyahat ederlerse, ki etmiyorlar, buna da değineceğiz, bu yıldırımlara maruz kalabiliyor. Modern uçaklar yıldırımlara karşı her ne kadar korumalı olsalar da CB bulutlarından kaçınmak ve buna maruz kalmamak gerekiyor. Dolu kısmında ise bu CB bulutlarının içerisindeki oluşan güçlü hava akımları aslında büyük buz parçacıkları olan doluların oluşması. Bu dolulara maruz kalınması da uçağın yüzeyindeki ciddi hasarlara sebep olabiliyor. Kuvvetli rüzgarlar kısmında ise CB bulutlarının etrafında ani ve çok güçlü olan rüzgarlar, hatta microburst adı verilen yere doğru şiddetli olan rüzgarlar bile meydana gelebiliyor. Ve bu durum özellikle uçağın iniş ve kalkışında kaçınması gereken bir risk faktörü olarak karşımıza çıkabiliyor. Şiddetli yağmur ve buzlanmada ise oluşan şiddetli yağışlar ve bu buzlanmalar uçakların uçuş kontrol yüzeylerinde buzlanmaya sebep olarak uçuş güvenliğini tehdit edebiliyorlar. Peki CB bulutlarının içinde ve dışında tam olarak neler oluyor? CB bulutlarının içinde yukarı ve aşağı yönlü güçlü hava akımları bulunuyor. Bu akımlar sıcak havanın hızla yükselmesine ve soğuk havanın hızla düşmesine neden oluyor. Bu dikey hareketler hem türbülansı şiddetlendiriyor hem de bulutun içerisindeki oluşacak dolu, şimşek ve yıldırım gibi şeylere zemin hazırlıyor. Bulutun sadece içine girmek bir tehlike değil, aynı zamanda bulutun dışında da tehlike faktörleri devam ediyor. CB bulutlarının çevresinde oluşabilecek ani hava değişimleri, rüzgar kaymaları ve aynı şekilde yine türbülans. Dolayısıyla bu bulutların bırakın içinde uçmayı, yakınında uçmak bile uçaklar için gerçekten tehlikeli bir faktör olarak karşımıza çıkıyor. Ama bu anlattıklarım hiçbir şekilde gözünüzü korkutmasın. Çünkü sizin uçuş yapacağınız uçaklardaki gelişmiş sistemler Bu bulutları fark etmek ve bu bulutlardan kaçınmak için fazlasıyla yeterli sistemler. CB bulutlarından kaçınmak için temel olarak iki farklı şey kullanılıyor. Birincisi görsel olarak izleme tabii ki de. CB bulutları o kadar büyük ve ayırt edici bir bulut türü ki çıplak gözle bile çok rahat bir şekilde gözükebiliyor. Uçuş sırasında eğer rota üzerinde CB bulutu varsa içinden veya yakınından geçmemek üzere uçuş rotaları anlık olarak güncellenip değiştirilebiliyor. En güvenilir yöntem ise AWR sistemi, yani Airborne Weather Radar. CB bulutlarına daha yaklaşmadan onlarca kilometre öteden bu bulutları tespit edebiliyor. Bu şekilde pilotlar fırtına bölgeleri veya yoğun yağışlı bölgeler gibi ya da hava olaylarının uçuş emniyetini tehdit edebileceği herhangi bir şey olduğunda onları çok çok daha öteden görüp ona göre rotalarını güncelleyip güvenli bir yolculuk yapmanızı sağlayabiliyorlar. Aynı zamanda kanala AWR'ı daha detaylı olarak anlattığım ayrı bir video da gelecek. Siz bu videoyu izlerken belki çoktan gelmiştir. Gelmişse zaten şu an şuraya ya da şuraya bir yere koymuşumdur. Ve evet, aslında bilgi olarak bakıldığında CB bulutları havadaki en tehlikeli bulut türlerinden bir tanesi olabilir. Ama şöyle de bir durum var. Modern uçaklardaki gelişmiş sistemler CB bulutunun tehlikesinin çok daha ötesinde. İstatistiksel olarak uçaklar en güvenli ulaşım araçları kategorisindedir. Tamamen her şey düşünülüp sizin emniyetli bir şekilde ulaşım sağlamanız için tasarlandığı için yapacağınız uçak yolculuklarında çekinmenizi veya korkmanızı gerektirecek hiçbir şey yok. Bu videoyu beğendiyseniz de hem like atmayı hem de kanala abone olup diğer videolara göz atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.